Merhaba çocuklar, bugün bir challenge'ımız var. Tek renkli oda challenge'ı. Hadi çocuklar, 24 saat hayatta kalabilmek için odanın rengini seçmeliyiz. Tam bir gün boyunca.
3, 2, 1.
Ay.
Hadi ama dostum.
Evi açalım. Büyük açılış.
Vay canına.
Vay canına.
Bu çok harika.
Harika.
Tamam çocuklar, şimdi gördüğünüz gibi odalarımız aslında o kadar da bitmedi. Hadi rengimize geçelim ki odalarımızı değiştirebilelim. Tamam, 3, 2, 1.
Oo.
Gördüğünüz gibi ben maviyim. Da da bi da bi bi da.
Vay canına. Nasıl böyle birden değişebildim? Bu harika. Vay canına. Ben yeşilim. Başka yeşil ne var ki?
Tamam çocuklar, şimdi odalarımızı dekore etmeliyiz. Ve duvarımı boyayarak başlayacağım. Tamam, şimdi bunu alıp duvarı boyayacağım. Şimdi sanatçı olmanın nasıl bir his olduğunu anladım.
Hala zemini yapmam gerekiyor. Bu yüzden devam edip bunu yapacağım. Sert zeminde oturmak istemiyorum.
24 saat burada nasıl hayatta kalacağımı bilmiyorum ama bunlarla bir şeyler inşa etmeye çalışacağım. Sanırım bir duvar inşa etmem lazım. Yani tuğlalarımız var. O zaman neden duvarımız yok ki?
Biliyor musunuz, bu çok uzun sürüyor. Bunu kullanacağım. Bu gerçekten iyi çalışıyor. Bu bana çok zaman kazandırıyor.
Vlad, ya sen ne durumdasın?
Duvarımı bitiriyorum. Tamam çocuklar, şimdi odalarımızı doldurmak için farklı zorluklarla karşılaşacağız. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Evet!
Hadi başlayalım. Tamam çocuklar, burada 10 dakika 5 dakika yazıyor. Ve bu zorluklardan birini bulmak için elimizde bu kadar zaman var. Yani zorluğumuz yatak odası. Bu yüzden yatak odası eşyalarını bulmalıyız ve ne kadar zamanımız olduğunu görelim. 5 dakika
Ne? 5
Hayır, 5
mı?
dakika mı?
dakika.
Tamam çocuklar, hadi gidip mobilyaları bulalım.
Ha, dur, burada ne var bakalım? Oh! Kırmızı bir bavul var. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Buna ihtiyacım olacak. Ha? Bana yardım eder misin?
Başka yeşil ne var ki?
Bir yastığa ihtiyacım var. 24 saat uyuyabilmem için yumuşak şeyler lazım. Bir bakayım. Evet, sanırım bu olabilir.
Oh, buldun mu?
Aa, evet buldum.
Bunu başarabilirsin.
Evet, bunu başarabilirsin.
Hadi gidelim. Tamam.
Mükemmel.
Sonunda uyuyabilirim.
Tamam, 30 saniye kaldı. Kimin kazanacağını aşağıya yorum olarak yazın.
Uyumak için en iyi pozisyon bende.
Oo, aman tanrım.
Tamam çocuklar, bir sonraki dekorasyon zamanı. Hadi gidelim. Tamam, bir sonraki ne olacak görelim. Mutfak mı? Güzel. Şimdi sen yap.
Gerçekten mi?
Evet, şansını istiyorum.
Tamam.
Ne elde edebiliriz?
15
15 dakika.
Evet, 15 dakika.
dakika.
Yaşasın. Hadi gidelim.
Bulabileceğimiz her şeyi bulalım. Gidelim.
Harika.
Bu benim en sevdiğim meyve.
Oh, bunu almam lazım. Bir sırrım var. Bantım var.
Bu kırmızı sayılır.
Tamam, bu Fanta'ydı ve şimdi mavi Fanta.
Hey sen hilekar, ne yapıyorsun?
Hile, hile, hile.
Hayır.
Vay canına. Mükemmel boyut.
Evet, bunu alacağım. Aa! Sorun yok.
Bu sarı dondurma. Aa, bunu kazandığımızı biliyorsun.
Yani yapabilirim, bence yeşil. Pekala, bunu da alıyorum. Hey, o elindeki yeşil.
Umrumda değil. Bu yeşil. Tıpkı yeşil tatlı gibi. Editör, bunu maviye düzenleyebilir misin? Oh, bıçak daha iyi.
Ama hile yapıyor.
Hile yapıyor, hile yapıyor.
Tamam çocuklar, şimdi üçüncü challenge zamanı. Tamam çocuklar, üçüncü sıraya geçme zamanı. Banyo. Ne? Zarlar nerede?
Ve
Yine 5
5 mi?
5
dakika.
5.
Hadi
dakika.
Aa.
başlayalım. Koş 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 koş.
Oy.
Hadi.
Oh. Bunu kendimi temizlemek için kullanabilirim.
Hadi ama. Mavi gibi benim rengimde olan şeyleri nereden bulabilirim? Ve en iyisi, ah, bunu kesinlikle alabilirim.
Aa, belki de oraya gitsem iyi olur. Ha, bu da ne? Bu banyoda kullanabileceğim bir şeye benziyor. Hadi bakalım, alıyorum.
Aa, duş almak için bir şeye ihtiyacım var çocuklar. Belki bu... Hayır, hayır. Aa, bu. Burada bir şey varmış gibi geliyor.
Çocuklar, bunu dolduracağım.
Aa Vlad, sanırım sana yardım edebilirim, tamam mı?
Evet tabii.
Hey, ama bana oraya girebileceğime söz veriyor musun?
Tamam.
Gerçekten ıslanacağına emin misin? Ben de yardım edeyim. <laughs>
Güzel.
Güzel.
Meti'yi sular altında bıraktıysam ona acıyorum. Acıyor muyum? Seni sular altında bıraktım mı?
Herhangi bir sızıntı göremiyorum. Ama sorduğun için teşekkürler Vlad.
Tamam. Bir sonraki challenge. Hadi çocuklar aşağı inelim.
Sonuncusu ne?
Evet, oyun
Evet.
Evet.
alanı. Tamam, zar nerede? Alisa.
20 dakika.
15 dakika.
Evet.
Evet.
Hadi çocuklar.
Aa, nereye gidiyorum?
Hadi hadi.
Aa, evet buradan gidelim.
Buradan gel gel buradan.
Aa, bu kırmızı. Sanırım onu alacağım.
Sarı bir şey görüyor musunuz? Bu ya da bu hangisi? Hayır, bunu alacağım.
Ne bulabilirim? O. Bu mükemmel bir diziliş gibi. Bu ve kırmızı kısmı Alisa'ya vereceğim.
Resmen tavuk gibi sarıyım.
Tamam çocuklar, 10 saniye kaldı.
Bu harika.
Tamam çocuklar, Nintendo'm var, bir kumandam var ve gerçekten harika bir ışığım var. Bunu Alisa ile paylaşacağım. Çünkü kırmızı. Alisa.
Teşekkür ederim. Hadi beraber oynayalım.
Tamam çocuklar, 4 challenge da tamamlandı ve ben bunu aldım. Bir kumandam var. Komşumla oynayabilmek için bir Nintendo Switch'im var. Bir sandalyem var ve kendime rahat bir yatak yaptım. Işık ve birkaç çiçek. Peki ya sen Alisa?
Benim dev bir içeceğim var. En sevdiğim meyvem var ve en sevdiğim sevimli küçük bir kobay. Çok tatlı.
Ha, benim bir kavunum var, bir de spreyim var, bir lambam, bir de beni örten bir şey.
Elbette Bay Çakıl'ımız var. Sonra güzel yatağım var. Sadece dekorasyon için ananas ışığımız var. Ve sonra da oynamak için bir basketbol topumuz var.
Tamam çocuklar, bu harikaydı. Aşağıya hangi kutuyu ve hangi rengi alacağınızı yorum olarak yazın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, bildirim ziline tıklayın ve videoyu beğenin. Hepsini yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs>